Merhaba canlarım, cücüklerim, çiçeklerim, gelinciklerim. Arkadaşlar, benim en çok gezdiğim site aslında sahibinden değil, Reverb. Fantazisine geziyorum tabi. Nasıl alırım yoksa. <laughs> Şimdi amfi bakalım. Benim en sevdiğim şey amfi bakmaktır. Bence amfiler büyülü aletler. Elektrik giriyor ve gitar ses çıkıyor. Amfiler kombinasyon. Tüm ilanları istiyorum. Böyle ilk sıra değil. Ulan şu amfiye bakmadan geçemeyeceğim. Bundan biri satıyor da almadım, pişman oldum. Çok güzel amfi ya. Aba 534 euro bedava. Kanada'dan nasıl gelir buraya? Çok güzel arkadaşlar bu amfi ya. Pahalıdan ucuza şimdi iniyor. Arkadaşlar 43.921 neye göre belirledim? Orijinal Fender yüksek güçlü ne özelliği var bir adamın mı? Tam point to point bir amfi. Trafos falan. Koleksiyon ürünü sanırım. Ürün Tüyütün Kral diyor. Bu sürede her zaman kullan mükemmel bir örneği inanılmaz görünüyor. Orijinal Jensen tamam. Orijinal çıkış trafosu. Bunlar çok önemli. En önemlisi güçte değil de çıkış. Kapasitör temel değiştirilmiş. Bile burada teknisyenler yapmış. Valla bu sen uçmuşsun. Bu da babası Türk olabilir. Fender Bassman. Arkadaşlar Fender Bassman, Bassman daha doğrusu çok özel bir amfidir.
Jerry Garcia'ya etmiş. Bak ha. Bak hikayesi var. Öyle otu boku değil yani. Jerry Garcia'nın amfisi. Şimdi Jerry Garcia'yı dinleyelim desek hemen şey atarsın. Bari adamın suratı sıfatını görelim ya. Ben müzikleri milletten para toplamak için dinletmiyorum ya. Evet. Banço'yla bir banço işte o bağlama gibi. Şimdi birinin ise ekşi ne demiş? Kalp krizinden ölmüş. Grateful Dead gitarist. Rock aleminin babası peygamberi. İşte onun amfisi eder. Bu para eder bu. Yani hikayesi var. Siz beni niye dinliyorsunuz? Hikayem için. İşte bir şeyler anlatıyorum. Görüşlerimi. Önemli olan hikayesidir. Yani. Maddeye mana veren şey. Çok büyük laf yaptım. En sevmediğim şey böyle normal bir şeyi böyle gizemli gibi konuşup boş yapıcılar var internette. Dostunuza sırtınızı dönmeyin. Bıçakla. Bir tane öyle bir yakışıklı bir dayı var. Yaşlı. Sana 3 şey söyleyeceğim. Sabah erken kalk. Az yemek ye. İyi uyu. Falan böyle. Sanki Fender'in Twin Amp modeli orijinal 20.000. Bu parayı diyor demek ki arkadaşlar. Fender Twin Reverb değil. Fender Twin. Jensen orijinal manyet şeyleri var. Bak bizim Türkiye'de olsa bunun değerini bilmez. Ama üzerinde Fender yazıyor diye uyduruk bir amfi bize Bak ben her zaman ne diyorum? Fender bir amfi markasıdır. Bak görüyor musun? Hepsi Fender. Çünkü hepsi Fender'den türemiş. Mesela bayıldım, tipe bak ya. Crash. Ya şu güzelliğe bak ya. Bunu bir dinleyek lan.
Ya yakında ileride şey yapacaklar herhalde. Birinin hikayesini anlattığın zaman o kişiye telif ödemek zorunda falan kalacaksın. Arkadaşlar bu şey doğrultaç. Yani bir elektriği fişi ters de taksanız düz de taksanız artı eksiği bir tarafa atan şey. Sonra transformatör durma markası ne? Şey herhalde ya. Zaten. Kanada şey bu. Aa, Hammond. Hammond. En iyi transformatör. Hammond. Ve Şampiyonlar Ligi arkadaşlar bu. Kendi yapmış. Ya. Ah para olsa böyle bir şey biz de yapsak. Ben böyle bir tane amfi toplamaya çalışsam arkadaşlar dükkan mükkan batar. Hiç kusura bakmayın, ben öyle şeylere sokamazsınız.
Norman orange finish. About a year before this would be the fixed arm Bigsby.
Bu hıyar tolaya uyuz oluyorum.
This has got we're going to go into a
Evet, amfi yapan var ama sesini duyuran yok. Bu oğlan da çok böyle değişik bir tipi var ya. Bizim Çağdaş'la çalıyordu. Fender Bassman. Mesela bu bas için yapılmış ama elektroda inanılmaz tonu olan bir şey. Şuna bak ya. Allah! Amfinin güzelliğine bak ya. Arkadaşlar bunlar koleksiyonluk aletler. Birebir aynılarını yapıyorlar. İşte sesi farklı çıkıyor falan abi, yoruluyor yani.
Bir de dayıcım sen yaşlanıyorsun. Yaşlandın mı tizler gider. Onun için iyi, mesela çok pahalı kulaklıkları zenginler biraz yaşı şey olduğu için çok pahalı arkadaşlar. Hi-fi kulaklıklarını aşırı tiz yaparlar. Çünkü adam sağır ya. <laughs> O tizi duysun diyor. <laughs> Şimdi daha koleksiyonluk aletlerden işte Deluxe Reverb öldürücü ton demiş. 1958 Lounge. İşte böyle bir şey olmazsa Fender Deluxe. Şu amfinin güzelliğine bak ya. Hoparlöre bak. Ne kadar güzel ya Jensen. Çok güzel. Tabi para bilmiyorum. Şu amfinin güzelliğine bak. Arkadaşlar bu dediğin amfi de Fender taklididir. Fender'in yeni şeylere göre değiştirilmişidir. Mesela 110 voltluklarla, yani Amerikan içine sattığıyla arkadaşlar bize sattığı global sürümün ton farkı var. Transformatörden kaynaklı. Ama voltaj trafosundan daha çok çıkış trafosu, yani lambalardan sonra çıkarken onu sesi çeviren trafo çok önemli. Ben mesela param olunca işte bak ben bundan bir tane istiyorum abi ya. Çok güzel, şunun tipine bak ya. Hoparlörleri böyle koyuyorsun. Gibson. Bunu bir dinleyelim. Nasıl la bu? Ben tipine aşık oldum. Ne var üstünde? Pis, aa, şurada böyle jack'la böyle paralel falan yapabiliyorsun bunları. Bell Stereo 30. Çok güzel amfi ya. Abi. Stereo var, bir de natural var. Reverb'ı var. Treble bass. Bu da çift kanal. Aynen aynı benim şey gibi akordeon, stereo, çift kanal, polarity diyor. Polarizasyon lan ne kadar güzel ya.
Natural değil mi? Monaural yani mono tek hoparlör. Çok iyi iç durumu. Bu arkadaşlar işte birisi voltaj trafosu. Bu gelen 220 voltu devrelerin elemanlarına dağıtır. 12 volt olarak çıkış verebilirsin. Farklı çıkışlar verebilirsin. Tartmış martmış da adam orijinal olduğunu söylemek için. Bakın arkadaşlar, bunların hangisi bozulursa onu söküyorsun, yerine takıyorsun. Öyle bir bozulma durumu yok bu amfilerde. Şunun biri yanar, değiştirirsin. Şunun ölür, değiştirirsin. Şimdi satın al. Ah, şu tuşa basmak ne çok isterim. Harbiden mükemmel durumda ya. Ya bazısı diyor ki bu mesela bir tane daha yok yani bu, tamam mı? 4 ne alabilirsin 4860 liraya? Gerçi Almanya'da bir araba alabilirsin. Değil mi? Siz de siktir boktan bir motor alırsın anca. Şimdi motor mu alırsın, bunu mu alırsın? Tabii ki bunu.
I'll switch it. Now it's in mono. I'll switch it to stereo.
Önceden izlemişim zaten.
So you're getting one out of one.
1962 two round master.
Bunlar hep şey ya, hep gitar ya. Yok. Hadi bana para verin. <laughs> Bunu alıp deneyelim videosunu çekelim. <laughs> Two Rock çok iyi bir marka. Boogie. Arkadaşlar Boogie, bunlar Fender'in. Bak bu da İngiliz efsanesi. Orange. Ne kadar güzel alet ya. Bu kadar şerşebek şekli olup bu kadar güzel durabilen başka bir şey var mı ya? Şuna bak ya. Güzelliğe bak ya. Turuncu bir şey bu kadar nasıl ciddi durabilir ya? Şu amfinin güzelliğine bak. Şuna baksana ya. Bu ne lan? İşçiliğe bak, deli gibi işçilik yani. Ön siparişle üretiyorlarmış.
Vibrolux Reverb bu çok şey, bundan arıyordu abinin biri. Bu arkadaşlar kutsal kasesidir yani şeyin. Fender amfilerin. Bir dinleyelim. Fender çamurluk demekmiş demek ki. Adamın soyadı tabi, soyadlarda Çamuroğlu. <laughs> Çamurlu. Bir de yazabilsem. Bak bak adam bak. Filme girer gibi bak. Videonun güzelliğine bak. Allah'ın okulu.
City Guitar, favorite amps ever built. I'll put it against anything and it'll stack up. I've owned one for over 10 years. It's the amp that I'm taking to the sounding Vibrolux reverb we've ever heard. So I was eager to debate that, but
Bir benim videolara bak, bir de bunların videolarına bak.
anyways, 35 watts.
Baştan izliyorum bak. Bak böyle ne güzel çekiyor böyle. Bizim dükkan böyle değil ki, ahır benim dükkan.
Hey guys, Trevor in Washington.
Ahır bildiğin ahır.
Not because it's the earliest, I just think it's the perfect sounding Vibrolux, and this sounds just like it, but maybe, but it doesn't say Fender Vibrolux on it. I'm pretty dang sure it should have that early. These vary in a couple factors to me. The big ones are the reverb, obviously. They decay different, they sound different, they have different coverage. This one has the ideal reverb on a black
Bu Michael Jackson'ın da bir albüm yaptığı arkadaşlar, dinamik mikrofon.
face amp. So listen, never set on any speaker, any pickup. Everything about this amp, like I said, I'm check off 100%, 100%, 100%.
Buraya arkadaşlar tek tek pedalları bağlıyorsunuz. Bastığınız zaman foot switch'ten. Bu ekstra speaker çıkışı. Yani başka bir speaker'dan almak için bak burada Fender speaker kendisini kullanıyor. Arkadaşlar şurada ne diyor? Bu 110 voltluk bir amfi. Şu parça arkadaşlar cam sigorta. Eğer fazla bir şey girerse bu yanıyor. Bazı geri zekalılar bu devamlı yanıyor diye bunun daha büyük değerlisini takıp amfiyi yakar. Beyinsiz geri zekalı embesiller. Arkadaşlar buradan açıyorsun amfiyi. Buradan da açıp kapatmamak için sesi kesiyor. Şu sadece içeride lambalar sıcak çalışıyor.
Toprak ground yani.
Reacts really nice to these speakers. So everything about this amp,
Mesela buradan başka, mesela burada bir selection vintage 30'a bağlayabilirsin. Bir şeye bağlayabilirsin.
like I said, I'm check off 100%, 100%, 100%. I will say though, this is an old amp. The reason it was clean is
Bak çok güzel yapmış. Reverb tankını hemen değiştirebiliyorsun.
off 100%, 100%, 100%. I will say though, this is an old amp. The reason it was clean is because it was sitting in an old house.
Gayet iyi ya.
It's got a little scent of personality straps for me.
Vibrato var üstünde. Bak o dızıt diye gürültüyü durdunuz mu? Bundan reverb'lerinde böyle gürültü olur. Bakın. Çok güzel lan. İleride arkadaşlar 1 milyon abonem olursa YouTube'dan aldığım parayla bundan alırım. Beni 1 milyon abone yapın. Abone olun ya. Ne var? Ölürünüz mü lan? Bir abone olun ya. Allah Allah ya. Çok güzel ya. Şimdi Vox arkadaşlar çok önemli bir firma. Vox müzik tarihinde bazısı diyor abi bir alet gördüm. Vox ne diyorsun? Ne diyeyim lan ben Vox'a? Ben kimim lan Vox'a laf edeceğim? Hiçbir ürünü kötü değildir. Bak point point. Yani noktadan noktaya. Hoparlörleri de kendi yap. Lambaları da işte önemli parçalar bunlar arkadaşlar. Şimdi böyle büyük transformatörler düşük frekansta çalışır. Düşük frekansta çalışınca bu transformatörlerdeki vınıltıyı yaklaştınca amfinin yanına duyarsın ama hoparlörden vermez. Verse de sen onu duyamazsın. Ama şimdiki trafolarda ne yapıyorlar? Frekans yükseltiyorlar. Frekansı bizim duyacağımız seviyeye geliyor. O küçük adaptörler var ya, onların çalışma prensibi böyle değil. Onlar vızıltı yapar.
Jensen'e yaptım. Çok güzel be. Üf be. Vox çok iyi amfidir. Şimdi bu ucuz serileri kendileri üretmiyorlar arkadaşlar. Two Rock. Vallahi yeni bir amfiye parayı vermem. Bu amfi firması çok iyi. Şundaki güzelliğe bak ya. Magnatone. Bunlar arkadaşlar diyorsun ki abi bunlar niye çok pahalı? Birincisi az üretiyorlar. İkincisi inanılmaz işçilikler var burada. Üçüncüsü hep Hammond'ın transformatörlerini, trafolarını kullanıyorlar. En pahalı alet edevatı kullanıyorlar. Yani şimdi mesela bunu Hans 4000 euroyu diyebilir, bir araba alırım 4000 euroya. Ama sen Hasan diyemezsin. Git bu amfiyi al. Ya Almanya'da 4000 euro olsa muhtemelen o parayı buna vermem. Ama Türkiye'de bir 4000 euro verse 4400, bu da bu çelişki de bu garip yani. Yani bu da bir çelişki. Fender. Ana. Ne güzel lan. Bize diyorlar ki ne şey bu manyaklık falan. Kardeşim bu bir amfi. 100 bin euroya saat takanlar var ya. Gerçi o adamlar da ne yapsın? Para bol. Yetenek yok. Neymiş? Saat seviyormuş. O gün Fatih Altay'da bir tip çıkmış. Ben diyor rafine bir hayat yaşamak istiyorum. Centilmen ol. Oğlum saat takarak koluna parfüm sıkarak centilmen mi olur lan? Gidersin deprem bölgesine bir yere bir garibana bir sahip çıkarsın. Gitar alamayan bir çocuğa gitar alırsın. Centilmenlik böyle olur. Öyle bir rahatlarsın ki öyle bir rafine hayat olur mu? Bak bu çok pahalı bir hoparlör arkadaşlar. Red Coat, Red Funk, Eminence'in çok pahalı bir hoparlör. Bakalım mı? Bir ara Türkiye'de de satıyorlardı da herhalde toptancı bir daha getirmez. Türkiye'de satan yok.
Satan da kalmamış herhalde ya. Bak 306 dolar. Ya bir hoparlöre göre çok pahalı bu. Vintage 30 falan çok ucuz buna göre. Na ikinci abi. <coughs> Red Funk. Bundan istiyorum ya. Hoparlörlerin arkadaşlar bir günde hoparlör dinleyelim. Çok güzel videolar var. Amazon'da var mı? Almadık zamanında. Lan hangi birini alaydım ben de ya. Kendi üstüme çok gidiyorum. Birincisi çok iyi bir şeyim var, fakirim. İkincisi zaten bir şeyler aldım. Kimseyi arkadaşlar işsiz kalmasını istemem. İşsizlik dünyanın en kötü şeyi. Sonra biraz daha bakalım. Bak bu video uzun oldu. Amfi bak. Allah şunlara bak ya. <laughs> Hemen kapatıyorum.